Sadece tek Evet.
2500 tane.
O.
Yani o biz arkadaşlarla yani sahada çalışırken zaman kaybı yaşanıyordu. Yanında gidiyordu evinden para getirmeye. Yani üretici de
Aynen öyle. Bizim için de aynı şekilde.
Öyle mi?
Büyük bir stres bile olmuyor vatandaşın. Yok sonra vereyim falan.
Çok güzel bir katkı.
Küçükbaş hayvanlar ve büyükbaş hayvanlar.
Büyükbaş hayvanlar, evet.
Biz hayvanlar geldiğinde neticede dışarıdan geleceği için salgın hastalığı. Pamukkale İlçe Tarım Müdürlüğü olarak her dönem yapmış olduğumuz yaklaşık olarak ilçe sınırlarımız içerisinde bulunan üreticilerimizin hayvan mevcudunu çeşitli şekillerde salgın hastalıklara karşı bakanlığımızın programı dahilinde olan aşılama çalışmalarımızı yapmaktayız. Bu aşılama çalışmalarında hem üreticimizin hem de çalışan personelimizin sahada karşılaşmış olduğu bu maddi yükü üzerimizden alan belediyemize, başkanım ve özellikle ekibine çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bu şekilde biz ilçemizdeki hayvan mevcudumuzu daha sağlıklı ve daha başarılı bir şekilde herhangi bir kayba neden olmadan, herhangi bir salgın hastalığı ortaya çıkarmadan sağlamış olacağız ve bu katkısıyla belediyemizin, yani benim param yok veya mali bir şekilde aşı yaptırmaktan geri duran üreticilerimiz de bu böyle bir sıkıntıya girmeden herhangi bir ücret ödemeyeceğinden dolayı, bunu belediye tarafından karşılanacağından dolayı rahatlıkla yapılabilecek. Biz ilçe tarım müdürlüğü olarak gideceğiz, çalışmamızı yapacağız. Vatandaştan herhangi bir talepte bulunmayacağız. Sadece hizmetimizi vereceğiz. Bu hizmetimiz de bütün Pamukkale ve bütün mahallelerinde büyükbaş ve küçükbaş olan bütün hayvan varlığımızı kapsayacak şekilde yapılmakta. Ben bu konuda bizlere yardımcı olan Sayın Belediye Başkanımıza ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Biz belediyemizle ve bizim kendi ekibimizle inşallah daha başarılı çalışmalar, daha iyi projelerle Pamukkale ve Pamukkale halkına hizmet edeceğiz inşallah.
Evet, Pamukkale Belediyesi olarak her zaman olduğu gibi bugün de hayvancılık yapan vatandaşlarımızın ve çiftçilerimizin yanındayız. Çiftçilerimizin ve hayvancılık yapan vatandaşlarımızın bu vakte kadar yapmış oldukları bu muhteşem üretimlerinden ötürü her birine tek tek teşekkür ediyorum. Onların yanındayız ama yanında olmak demek bazen zorlu vakitler yaşandığında gerçek anlamda da onların sırtından yükleri almak demek. Biz de gerek Tarım İl Müdürlüğümüzün sırtındaki yükleri, gerekse de hayvancılık yapan vatandaşımızın sırtındaki yükleri nasıl alabiliriz diye işin uzmanlarıyla oturduk, kafa patlattık, fikirler yorduk. Neticesinde çok güzel bir sonuca vardık.
İlçemizde 60 bine yakın hem küçükbaş hem de büyükbaş hayvan potansiyelimiz var. Ve bu hayvanların dönem içerisinde, o bir yıllık süre içerisinde birçok kez aşılanması gerekiyor. Aşılanacak ki ülkemizin de genelinde sıkıntıya neden olabilecek olan bir takım hastalıklardan korunmuş olacak. Aşılanacak ki bizim hayvan varlığımız artarak devam edecek. Böylelikle de gerek et fiyatları olsun, gerekse de süt üretimi için hayvancılık yapan vatandaşlarımızı da düşündüğümüzde süt fiyatları olsun bir dengede kalabilmiş olacak. Burada Sayın İlçe Müdürümüzle yapmış olduğumuz görüşmelerde aşılama takviminde bir belediyenin aktif bir şekilde rol almasının çiftçimizin, hayvancılık yapan vatandaşımızın ve kurumumuzun üzerindeki ağır bir takım yüklerin paylaşılması şekliyle bir sonuç olduğu bize ifade edildi. Bu tek seferlik bir çalışma değil, bir yıl sürecek olan bir çalışma. İnşallah bu protokolümüzden sonra 2023 yılı Ocak ayının başından itibaren 2023 yılının sonuna kadar olan bütün o aşılamayla alakalı yükümlülükleri Pamukkale Belediyesi olarak biz üstlenmiş oluyoruz. Ama elbette ki burada yanımızda İlçe Tarım Orman Müdürlüğümüzün personelinin olması bizim elimizi çok çok rahatlatıyor. Çünkü onlarla birlikte bu işi gerçekleştirmiş olacağız. İnşallah şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.